Yeni su var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün neredeyiz? Kertenkele dizisinin çekildiği yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim kısaca.
Evet.
Şu arkamda gördüğünüz ev şurası.
Güzel.
Şurası caminin evi. Şurası da şimdi Gizem'in evi arkadaşlar.
Güzel.
Şöyle göstereyim şöyle kısaca şöyle göstereyim.
Çok da gitme, çok da gitme. İçeride birileri.
Bunu Gizem'in evi arkadaşlar. Şimdi biz burada nasıl geldik arkadaşlar? Gel, burada şans bulduk arkadaşlar. Dedim ki size anonsunda çekin dedim. Ee, burada geldik işte arkadaşlar. Böyle şurada tekrar göstermek gerekirse. Dur kanka.
Yusuf oturuyor şu anda.
Biz şu an şöyle şu size göstereyim.
Öyle önden göstereyim.
Gel. Göster kendini.
Versen bana.
Gel kanka.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi böyle burada minnoşlar var. Ciddendiler. Şuraya bakın. Bunlar buraya dolmuş. Şimdi de de.
Gel artık.
Yine bak.
Gel artık kamerayı. Bilmiyorum.
Ne var?
Arkadaşlar eğer siz de buraya gelmek istiyorsanız ki gelmek istiyorsanız arkadaşlar şu an buradayız.
Ne var? Gel.
Ee, arkadaşlar e, göz gibi arkadaşlar işte evler burada arkadaşlar. Kertenkele dizisi çekildiği yerdeyiz. Kertenkele dizisi çekildiği yerdeyiz arkadaşlar. Gün oldu burada çekildiği ise.
Kurban olurum sana be.
Arkadaşlar gerçekten güzel mahalle. Ben beğendim mesela. Şöyle tekrar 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 göstermek gerekirse. Şuradaki evle. Şöyle. Buradaki evler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar buraya geldik ve e, cidden güzel bir yer. Gerçekten gelmek istiyorsanız görmek istiyorsanız gelmek istiyorsanız burada zaten. Kanka bu nerede kanka? Tam da neresi kanka burası oluyor?
Burası hangi sokak oluyor? on yedi no ve on dört no. Burası bir tane sokak ismiydi ya.
Hangi sokak? Hangi sokak kanka?
Bilmiyorum sokak ismi de. Burası şeye doğru Yuşa'ya çıkan yolun tam karşısındaki yol.
Arkadaşlar oraya gelirseniz orada biz buluruz siz arkadaşlar. Biz zaten şu an buradayız. Geldik arkadaşlar, burada geziyoruz şu anda.
Tabii tabii.
Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitirelim artık çünkü uzun oldu zaten. Ee, arkadaşlar son kez tekrar bir son kez göstermek gerekirse kanka göstersene.
Tamam gösterdik, tam yeter. Bir kere gösterdik.
Şöyle. Şuradaki evler arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Kendinize değerli arkadaşlar. Böyle olması istedim. O zaman şimdiki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.